İkizler ve Yükselen İkizler kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir, bildirimleri de açarak bir başka videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz sevgili ikizler. Evet, sizin burcunuzda gerçekleşecek olan bir dolunaya doğru gidiyoruz. Ayın on dokuzunda gerçekleşecek bu dolunay sabah saatlerinde olacak. Ee, sizin aslında kendinizle alakalı kişisel ihtiyaçlarınızla, cesaretinizle, varlığınızla, duruşunuzla, imajınızla, insanlara göstermiş olduğunuz yüzle alakalı e, bir dolunay gerçekleşecek. Tabii bu dolunay sizinle çok aşina olduğunuz bir tarzda olacak. Bilgi edinme, merak, öğrenme, iletişimin, haberleşmenin, seyahatin de ortaya çıkabilecek olduğu bir süreç bizleri, yani yükselen ikizleri beklemekte. Ee, evet, bu süreçte şimdi e, yükselen e, yay burcu olduğu için e, bu bilgilerin genişlemesi, daha büyük bir boyuta geçilmesiyle alakalı da bazı yargılar içermekte. E, tabii birinci evinizde olacak dedik. Belki kendinizle alakalı bazı şeyleri artık iyice netleştireceksiniz. Kendi yönünüzle, imajınızla alakalı e, yeni bir öğrenim. Belki şimdi ayın dördünde, dört Aralık'ta bir e, güneş tutulması gerçekleşti. Bu güneş tutulmasından sonraki ilk tepkileri artık e, almaya başlayacaksınız. Tabii bu sizin yedinci evinize gerçekleşti sevgili ikizler. Yani ilişki alanınızda belki yeni bir ilişkiye başlamak veya var olan bir ilişkiyi bitirmeyle alakalı e, bir süreç başlatmıştınız. Kendi içinizde veya belki de tamamıyla dışarıya da bunu yansıttınız. Şimdi artık bu süreç itibariyle kendi duruşunuzu, imajınızı, hayata olan yaklaşımınızı e, yeni bir şekillendirme, yeni bir öğrenim süreciyle, tepkiyle e, karşılık verebilecek olduğunuz bir zaman. Bir ilişkiniz bittiyse şimdi artık yalnız bir insan olarak, e, belki de özgür bir insan olarak nasıl davranmanız gerektiğiyle alakalı bir bakış açısı gerçekleştirirken belki eğer yeni bir ilişkiye de başladıysanız da artık bekar olmadığınızı veya yalnız olmadığınızı, bir partnerinizin olduğunu e, hatırlayarak buna yönelik daha e, öğrenim dolu bir zaman geçirebilecek olduğunuzu işaret etmekte. Tabii bu süreç içerisinde e, Merkür'ün yeri çok önemli. Çünkü e, Dolunay'ın gerçekleşecek olduğu burç ikizler ve sizin Merkür'ünüz de şu anda sekizinci evinizde. Yani tamamıyla bir dönüşüm, yeniden bir oluşum içerisindesiniz. Yani az önce dediğim gibi gerçekten ilişkiler manasında başlatmış olduğunuz şeylere kendi göstermiş olduğunuz tepkilerin dönüşümüyle alakalı bir süreç içerisindesiniz. E, artık belki de eskiden değer verdiğiniz şeyler artık sizin için değersiz olacak. Bunları düşüneceksiniz. Zaten e, Venüs ve Plüton'un e, retroya geçmek üzere yavaşlamış olan, hatta durmuş olan e, Venüs'ün Plüto ile kavuşumu bu noktada, bu dolunayda çok elzem görüyorum ben. Haritayı bir bütün olarak değerlendirdiğimizde zaten e, ilişki aksında gerçekleşiyor ve e, ben uzun zamandır gözlemliyorum şu Venüs-Plüto e, etkileşimini. E, ve özellikle Plüton'un dönüştüren de bir tarafı vardır. Burada ilişkilerimiz dönüşecek. Belki maddi açıdan sizlere zarar veren alışkanlıklar veya size gelmeyen şeylerle alakalı yaşamış olduğunuz krizler, belki de ilişkilerde yaşayacak olduğunuz ve dönüşen bir e, süreçten bahsediyoruz sevgili ikizler. Evet, bu süreç sizin için e, belki de diğerlerine nazaran daha zor geçiyor olabilir. Çünkü sizin burcunuzda gerçekleşiyor ve Merkür dediğim gibi Oğlak Burcu'nda, Oğlak'ta Plüto ve Venüs de orada. E, vermiş olduğunuz değerlerin e, ortaya çıkabilecek olduğu miras konularının, e, nafaka, işte vergi, sigorta, alacak verecek ortak paylaşımların da e, söz konusu olduğu, e, eşinizle ortaklaşa sahip olduğunuz değerler, kıymetler, çocuklarınızla da alakalı bir e, süreç sizlerin önünüzde. E, bir kriz yaşamanız, ilişkilerdeki bir krizin sizin kendi iç dünyanızı tetiklemesi bu süreçte e, çok doğal olacaktır. Venüs e, şimdi retroya geçtiği zaman Plüto ile bir daha kavuşacak ve gerçekten yine bir kriz deneyimleyeceksiniz. Tabii önemli olan bu krizlerde neler öğrendiğimizle alakalı bir içsel süreç, süreç de geçireceğiz sevgili ikizler. Öğrendikten sonra Plüto, Plüto ile Venüs tekrar Venüs direkt harekete geçtiğinde, kavuştuğunda belki yine bir kriz oluşacak. Fakat öğrenmiş olduğumuz o krize tepki verme yöntemiyle bu süreç daha akıllıcı, daha e, sizi ileriye taşıyabilecek şekilde ortaya çıkacak. Dediğim gibi e, dönüşen bazı düşüncelerinizin, ciddi düşüncelerinizin olması da e, çok elzem. E, belki bir şeylerin bitmesi veya başlamasıyla alakalı gerçekçi imzaların atılabileceği, konuşmaların yapılabileceği, bitiş ve başlangıçlar, başlangıç ve bitişler, yani bir dönüşüm içerisinde olunabilecek olan zamanlar sizin için de gerçekten e, karma ciddi anlamda çalışacak. Önümüzdeki süreçte zaten ay düğümlerinde burç değiştirmesiyle birlikte kendi iç dünyanıza çekebilecek olduğunuz da bir zaman dilimine işaret etmekte sevgili ikizler. Evet, şu anda kişisel e, görünümleriniz, imajınız, hayata yaklaşımınızla alakalı bir e, tamamlanma, e, bir kendi içsel bir diyalog kurulmasıyla alakalı bir süreç geçirebilirsiniz. Bu süreç içerisinde belki kuaförlerinizle, e, estetiksel olarak size bakım yapan insanlarla da diyaloglar içerisine girmeniz pek mümkün sevgili ikizler. Bu e, dolunay sizlere sağlık, mutluluk, huzur ve en güzelinden aşk getirsin diyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca eğer günlük yorumlarla, günlük öngörülerle de ilgileniyorsanız beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabım ise astrolog altı Özgür Işık yazmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.